Aa, kırık taşlar mı köşedeydi? Ha, bunlar çatı katıydı. Şöyleydi. Aa, çok kötü oldu. Aa, çıktı o. Çıktığı için. E kim kazandı? kırk yedi yap. Hayır, daha iyi yapsaydık geçiyorduk muhtemelen. Herkese arkadaşlar, ben Cem, bugün sizlerle birlikte Minecraft Speed Builders'ın ikinci videonuzla karşı ikinci videonuz dedim. İkinci videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün yine Speed Builders oynuyoruz. Bakalım bu sefer neler olacak. Bu arada lobinin değişik değişik yerlerini buldum. Evet, bakalım. Birçok kişi var burada ve bakalım kaçıncı olacağız rakiplerimizle. Bakacağız. Evet, şimdi ilk şeyimiz neymiş? Evet, e, düğme. Tam bunlar zıt. Tahta, e, taş, tahta, taş diye gidiyor. Şuradan üç, dört, beş tane yapacağız. Tamam, kolay. Başlayalım şöyle bir. Tamam. E, tahta, taş, tahta, taş, tahta. E, taş, tahta, taş, tahta, taş. Perfect match yaptık. İlk biz yaptık. E, güzel. Kolay bir yapı bu, bu bayağı aslında. E, ilk biz yapmamız güzel. Evet, bu arada bir önceki videoyu beğenmişsiniz, o yüzden de çektim birazcık. E, on bir beğeni gelmişsiniz. Zaten Speed Builders e, güzel bir mini games, ben de seviyorum. E, o yüzden bir daha çekeyim dedim. E, tamam. Güzel. üç, iki, bir bitiremem var galiba. Bu arada sekiz kişiyiz değil mi? Aynen. E, bir kişi eğlenecek, yedi kişi kalacağız. Bu bitirememiş. E, bunu yapmış. Bu da yapmış. Genel olarak yapmış sanırım, şu eğlenecek. Yok, bu eğlenmedi. E, tamam, şu eğlendi aynen. Bu yapamamış. Tamam. Bu arada oyuna e, Minecraft'ta bir nokta on altı nokta beş gelmiş. En son e, bir nokta on altı nokta dört vardı. E, söyleyecektim de neyse, biraz şey şu geldi. E, karışık birazcık. Evet. Evet, az da aklımda tutsaydım neyse. E, yani gelmesini falan çok beklemiyordum açıkçası ve ne geldiğini de tam bilmiyorum. Yani bir şeyler gelmiş ama bakmadım yani. E, şunları tam ortaya koyuyorduk. Hop. E, abi koy, doğru düzgün koy şunları ya. Tamam, bu da burada. Tamam. İlk biz yapacaktık da biraz şey oldu, o yüzden e, yapamadık. E, her neyse. E, bir nokta on altı nokta beş gelmiş işte. Bilmiyorum ne geldiğini. Öyle yani gelmiş. E, evet, güzel. Bu arada e, en son Speed Builders videosunda yüz kırk bir aboneydik falan diyordum. E, o videoyu atınca falan yüz kırk dört olmuşuz. E, teşekkür ederim. Bu arada e, bu videoda da hala yüz kırk dördüz bakalım. E, videoyu attığım zaman hiç artmış olacak mıyız ya da bu videoyu attıktan bir süre sonra. E, aa, ek, ek yapacağız galiba.
üç. Ee, ama bu karışık ama ya. Ben bunu biraz zor yaparım sanki. Çok karışık. Neyse yapamam perfect bunu ama e, elenmeyiz de muhtemelen diye tahmin ediyorum. E, bu şurada mıydı? Emin değilim. Şöyle. E, sonra şuradan. Hepsi aynı mı onu da bilmiyorum. Hiç anlamadım. E, şöyle koyalım. Şöyle koyacağız işte, yapacak bir şey yok. İçinde kapatayım. İçi muhtemelen kapanacak çünkü. E, şuraya koymadım. Tamam. Üstünde de şöyle bir şeyler var işte. Koy. Ee, şuna da koyayım şöyle. Şöyle koyalım bir şeyler. Yapalım en azından. Ne kadar yüksek puan alırsak buraya koyamadık. Neyse elenmeyiz sanırım çünkü çok daha fazla kişi var. Mesela bu, bu yapamamışlar. Çok fazla yaklaşamamışlar. Biz en azından biraz yaptık sanırım. seksen bir yapmışız ya. Güzel bence. Çok da güzel yapamasak da. Tamam. Ee, elenmedik. Kaç kişi kaldık? dört kişi kaldık. Finale doğru yavaş yavaş eleniyor. Zaten perfect yapan da yoktu bunu. Skyblock. Oh, tamam. Burada bir tane ufak bir ağacımız var. Ee, şuradan bir üstte. Tamam yaparız sanırım ama perfect yapamayabiliriz. Şöyle. Ee, şuradan. Tamam ya, şöyleymiş zaten. Güzel. Koy. Aa, koyamadım, dur. Ee, şöyle değişik bir şey. Ağaçta. Yaprak şöyle. Nasıl bir yaprağın var ya senin? Ulan ağaç. Var ya. Şöyle misin? Nesin? Perfect. Oo güzel. Perfect yaptık. Çok iyi, tamam. Ee, diğerleri perfect yapamadı. Tamam, biri yaptı şu e, Mata Matatuille artık nasıl okunuyorsa. E, herkes yapmış bu arada aynen. E, balık. Evet. altı yapmıyor zaten. üç şöyle. dokuzluk. Biraz şöyle iki üç kere gidiyoruz. Sonra e, şurada mıydı? Ortası neresi buranın? Bura galiba. E, umarım doğru yerden başlamışızdır. Çünkü ben bazen yanlış başlıyor ve çok kötü oluyor puan. Çok alakasız puan alıyor. Ee, güzel, tamam, şöyle yapalım. Bir, bir katman daha çıkacağız galiba şöyle. Ee, sonra nasıl pek bir fikrim yok. Şöyle değişik bir şey. Ee, nasıl şöyle mi? Pek bir fikrim yok ya. Şöyle bir şeydir ama. Neyse tamam, yaklaştık muhtemelen bayağı bir. Perfect yapan da yok. Ee, şu ha a, arka tarafı da mı vardı bunun? Arka tarafına da mı yapacak? seksen sekiz yapmışız. Elenmeyiz muhtemelen. Evet. Matatu ile elendi bu sefer. Tamam. O bize rakip olabilirdi çünkü e, bayağı şey yapmıştı. Perfect yapmıştı bizden sonra hemen. Perfect balance. Evet. E, bir, iki, üç şuradan. Kırmızı, mavi. Üstten yeşille birleştireceğiz. Bir de sarı. Şöyle şey gibi duruyor. Tamam. E, iki. Önüne kırmızı, maviydi sanırım. E, yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan da bir yeşil e, vardı.
Evet, hızlı şey. Bedwars geldi aklıma, hızlı yol yapma falan. Aa, böyle değildi bu ya. Şöyleydi. Tamam. Üstten de şöyle duruyordu. Abi bir tek ben mi kaldım yapamayan? Ee, yaptım. Dur. Yapamadım. Yaptım. Oh be, az daha eğleniyordum ya. Tamam. Güzel. Ee, tamam ya, bu çok kolay. Aa, aa şuralarda bir yarım, burada da bir yarım var. Demek blok var. Tamam, şurayı unutmuyoruz. Ee, bir saniye. Heh. Ee, burada değil. Heh. Tamam. Bunu unutmuyoruz. Ee, bu yanı birazcık zormuş buranın. Tamam. Burada da aynı şekilde şöyle. Perfect. Yap, tamam yaptık. Herkes yaptı. Tamam, oraya dikkat etmek lazımmış. Tamam. Ee, bir nektar, tamam. Arı nektar. Şöyle bir çiçek var. Yeşil, burası mavi, ortası kırmızı. Sarı, kırmızı. Şey yapacağız sanırım. Emin değilim. Ee, şöyle şöyle. Burada göz. Ee, arkada bir tane şey var. Tamam. Güzel. Öyle çok aşırı zor bir şey değil. Şunu al. Ee, şuna koy. Tamam, yaptık. Perfect match'imizi yaptık. Diğerleri yapamadı hemen. Ee, bir eğlense en azından. Çok uzamazdı. Şu yapamayabilir belki. Ee, yaptı mı? Aha, yanlış yere koymuş. Yapamadı muhtemelen. Aynen, bu yapamadı. Güzel. İki kişi şununla kaldık. Ee, ilk biz bitirdik değil mi? Aynen. Bu elendi ve finale çıkıyoruz. Bakın. Çok iyi. Aynen. yüzde yüz. Güzel. Bu elendi. Worcester. Tamam. Ee, arkadaşlar bu arada bu e, Speed Builder serisini seviyorsanız... Aa, ben bunu yapamıyorum. Bu çok zor. üç, iki, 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 iki. Bak şuradan üç, gerisi şöyle iki, iki. Tamam. Ee, bir, iki, üç. Ben bunu bir kere çıkmıştı, yapamamıştım. Aha, bu sefer yapacağım abi. O kadar zor değilmiş. Tamam. Çok iyi. Yaptık. Tamam. Ben bunu ilk bir kere çıkmıştı ben oynarken. Yapamamıştım. Çok karışık gelmişti. Bu adam yapamadı mı? Ah, yaptı. Tüh. E, bu arada severseniz beğenmeyi unutmayın diyecektim. E, bir, iki, üç yeşil, pembe. Şurada yeşil, iki pembe var. Tamam. Çok aşırı zor bir şey olmasa gerek. E, doğru yere başladım değil mi? Bu nasıldı? Hayır, böyle değildi. E, şöyle bu yeşil. Burada. Tamam, yaptık o. Güzel. E, bu adamla bayağı kapıştık ya. bir, iki, üç tane bak. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. bir, bir, bir. Şurada da üç, üç. Tamam. Ee, şurada, şurada, şurada dedik. Burada mıydı? Emin değilim. Ee, şöyle. Bunu kır. Şuraya koy. Şuraya koy. Ee, şunu kır. Böyle koy. Abi niye böyle oldu ya? Dur. Doğrudur umarım. Tamam, yaptık. Oh, güzel.
Ee, abi bu çok kolay, böyle kolay kolay verirse yaparız ki biz. Şu kırmızı, beyaz, kırmızı, bir de yapamıyormuşum şimdi. Kırmızı, beyaz, kırmızı diye gideceğiz şöyle, tamam. Kırmızı, beyaz, kırmızı, ee, kırmızı, beyaz, kırmızı, kırmızı, beyaz, kırmızı, kırmızı, beyaz, kırmızı. Perfect yaptık. Güzel. Biraz zor bir şey gelse şey olur. Aa bak bu da kolay. Ee, bu ne, güneş sensörü mü, öyle bir şeydi. Okay. Bu full, full kaplayacağız. Sadece şu dokuz tane şey koyacağız, tamam. Full kaplıyorum ben. Şuraya koy. Ah, direkt kaplamasam iyiydi. Neyse etrafını kaplayalım bir ilk önce o zaman. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Ee, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Ee, şöyle, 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 şöyle. Tamam yaptık. Yaptık, perfect. İlk ben yaptım, o da hemen peşime, çok hızlı yaptık. Uzadı bu arada. Abi çok kolay şeyler veriyorsun. Az daha zor olsun, yoksa birinci belli olmaz. Tamam, ortası da dolu. Şuradan başlıyoruz net. Hızlı, tamam. Tamam şöyle. Bitti ki bu. Ne kaldı? Hatta bitirdim de dur. Bitti. Bitti yani. Biraz zor bir şey olsa ya. Rovin Mix. Aha bak bu zor ama çok aşırı da değil. bir, iki şöyle. Ama eğleneceğim kesin. Mavi bu taraf, kırmızı bu taraf. Halı var. Ee, ah çok zor. Aklımda tutamadım. Ee, şöyle bir şey. Tamam. Ee, yaptık mı? Emin değilim. Şuraya da şöyle kapatalım. Tamam şimdi. Aynı şekilde şuraya koyuyoruz. Ee, tamam. Ne olmadı? Ne olmadı? Nasıldı ya? Aa, fazladan koyduk. Fazladan koyduk. Adam da mı yapamadı? Adam da yapamadı. Ben mi eğlendim ya? Çok yakın bir puan yaptım. doksan. Hayır, ben mi eğlendim? Hayır ya. Çok yaklaştım ya. Adam da yapamamış ki ama. Çok ama. Çok yaklaşmıştım ya. Evet, e, ikinci olduk. Neyse arkadaşlar, o zaman ikinci turda devam ederiz. Evet arkadaşlar, ikinci turda devam ediyoruz bakalım. Ee, nasıl olacak? Evet, bu geldiğine bu gelmişti sanki az önce ya. Aynen. Tamam, bu kolay değil. Kırm e, kolay yani. Kır kolay değil ne? Kırmızı, mavi, yeşil. Tamam ya. Sıkıntı yok. Kırmızı şöyle hemen. Ee, bunu yaptık. Yeşil. Güzel. Ee, şöyle mi? Nasıl? Ya yine aynısını yaptım ya. Yine aynısını yaptım ya.
Böyleydi bu ha. E, of, karıştırdım bir saniye. Heh. Tamam yaptık ama biraz geç oldu. Ama perfect yaptık yani. En azından sıkıntı yok. Tamam. Ee, başlamadı bu, direkt elendi zaten. Oyuna girmeseydim bari de boş yere tur harcadık senin yüzünden. Neyse. Oo, bu da çok yavaş yapmış. Bu, bunlar muhtemelen elenecek. Bu arada bizden önce yapan iki kişi var. Onlar bizim rakiplerimiz olabilir. Yani ilk üçe girebiliriz belki. O da yanlış bir şeyler yapmış. Evet. Bu elendi muhtemelen çünkü hiçbir şey yapmamış. Güzel. Evet. Ne oldu? Aa, iki kişi birden elendi. Ne oldu? Ha, oyundan çıktılar. He. Nijerya bayrağı yapacağız. Tamam. iki, üç. Ee, şöyle yapınca hepsi gidiyor değil mi? Tamam. Tamam. Nasıldı? Şöyle miydi? Bir blok daha yüksek olabilir ama. Aynen, bir blok daha yüksek muhtemelen. Ee, şöyle koyalım. Tamam. Tamam. Ee, bir, bir, boy, bir blok daha mı yüksek? Tamam heh. Çok ben, ben bu kadar yüksek olduğunu anlamadım. Tamam. Ama yaptık. Hatta daha da erken yapardık ama e, tam yükseklerini çözemedim. Bu arada herkes yaptı çünkü. Kolaydı abi, yine şu bug'a girdi. Ha, tamam. Bitti zaten. dört full çimen. Yer, her yer full çimen. dört tane burada var. dört tane şurada var. dört tane çok karışık. Çok karışık. Bu ne? Düz koy, düz koy. Sonra oyun saçma sapan şey yapıyor. Tamam. dört tane de şurada var. Bir tane, dört tane de köşede vardı şöyle. Tamam. Ee, yapamadıysak da çok yakın yaptık. Bence. Ama yapmış olabiliriz. üç tane nereye koyacağız? Abi nereye koyduk? Koyduk. Koydu diyorum. Kaldı. Koymadım. Hadi. Nereye kaldı? Bir tane bir tane boşluk mu olur? Heh, koydum ama yapamadık. Şunu mu bir tık daha öne koyacaktık? Başka yapamayan var mı? yüzde doksan yapmışız. Bence yaklaşmıştık yani. Yapamayan. E, biri elendi, şu mu elendi? Bu elendi sanırım. Emin değilim ama aynen. Bu elendi. Kaç kişi kaldık? Az kişi kaldık bayağı ya. üç, dört, e, üç, dört, beş kişi kaldık. E, kum kale. Dur dur dur, şuradan yapalım. Burada çit var çünkü. Aynen. Şurada bayrak var. E, bu bir, iki, üç. Hemen şu bayrağı yapmak istiyorum. Bu arada ne kadar saçma. E, şunu koyalım hemen de. Tamam, devam edelim şimdi hızlı bir şekilde. Şöyle. Güzel. Yaptık. Şöyle. Bunu da yaptık. Tamam. Ah be. Güzel.
Ve perfect tabii ki de. İlk biz yaptık. Çok iyi. Bunu ilk biz yapmamız çok iyi. Ee, bu bayrağı yapamadı. Bayrağı yapamamış. Bayrağı yapmış. Ee, tamam. Perfect yaptı hemen iki kişi daha. Bir yapamadı ve tamam, elendi. Dört kişi olarak devam edeceğiz. Kim yapamadı? Bu yapamamış. Aa bak, çok geniş yapmış. Böyle değil de. Bu, bu şekilde olması lazımdı. Güzel. Dört kişi e, şey yapıyoruz. Aslında bu da bitirememiş. Bayrağı içeri mi yaptın cidden ya? Neyse. Ama bu en azından daha yakın yapmış. Evet, büyük boy kılıç yapacağız şimdi. Elmas kılıcı hiç benzemiyor bence bu. Ee, tamam. Güzel, şöyle bir tane mavi tahta tahta e, mavi mavi şöyle. E, bu da böyle sanırım. Nasıl bir şey bu ya? Hı hı. Böyle değil. Kesin böyle değil bu. Bu böyle değil. Ee, şöyle mi? Böyle hiç değil. Aa, yapamadım ben bunu. Neden? Şöyle. Heh. Tamam. Oh be. Devam edecekmişim sadece. Şuralar falan boş kalınca garip oldu. Bu arada çok saçma durmuyor mu ya şöyle? Bakalım bir. Gerçekten saçma duruyor ya. Heh. Neyse. Çok yani biraz çirkin duruyor. <laughs> Her neyse. Ee, yüzde yüz yaptık. Güzel. Biri elendi. üç kişi kaldı. Ve finale doğru çıkıyoruz. Şu mu elendi? Yok, bu elenmiş. Tamam. Hmm, püf, nasıl bir yapı? Köylü. üç tane. bir, iki, üç, dört. E şu köylü evi ya. Of, bir, iki, üç. Şöyle kapı girişi var. Çok saçma. Şuraya en azından köylü hemen koyalım. Ee, şu şekilde mi? Hatta bir tık daha mı geniş? Garip yani. Bu, bu yapıyı da artık nasıl yapacaksak. Tamam, şu köşelerde tahtalar var. Bundan eminim. iki, üç, şöyle. Fazla mı koydum anlamadım. Ee, nasıl yapacağız ki? Bir saniye, tahta koyacağız. Ee, kırık taş. Kırık taşlar nereye koyacaktık? Çatı. Saçma bir şey oldu. Ben anlamadım. Bir saniye. Ee, aa, kırık taşlar mı köşedeydi? Ha, bunlar çatı katıydı. Şöyleydi. Aa, çok kötü oldu. Aa, çıktı o. Çıktığı için. E kim kazandı? kırk yedi yap. Hayır, daha iyi yapsaydık geçiyorduk muhtemelen. Elendik mi? Ne? Birinci mi olduk? Wow. Oo, çok iyi ya. Var ya, çok şanslıyız. Neyse arkadaşlar, ee, birinci olduk. Daha fazla Speed Builders videosu gelmesini istiyorsunuz. Bu arada bir, ha, tamam attık yani, lobi çekecektim. Ee, daha fazla Speed Builders videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu arada çok güzel bir birincilik aldık. Ee, ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve o zaman şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.